Nurhak Belediyesi olarak yerinde dönüşümü ilk başlatan belediyelerden birisiyiz. Nurhak Belediyesi olarak bine yakın ruhsat verdik. Yerinde dönüşüm ruhsatı ve şu ana kadar da birçok vatandaşımız kendi yaptığı yerinde dönüşümle evlerine geçtiler. Şu an Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, TOKİ'nin yapmış olduğu yerler var. Dünya Bankası projesi kapsamında da yapılan köy evleri var. yedi yüzün üzerinde köy evi, yedi yüzün üzerinde de TOKİ evleri. Kaba inşaatı bitmiş durumda. Daha hala vatandaşımız içine maalesef giremedi. Rezerv alanımız yok maalesef. Sayın Bakan'ın şu an medyada ne de konuştuklarının tam tersi uygulamalar var pratikte. Bakın daha hala bir vatandaş, tek bir vatandaş Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kontrolünde yapılan yerlere girememiş. Kendileri evlerini yapmış, girmişler, yaşam başlamış. Ama TOKİ ev yapacak umuduyla bekleyen vatandaşların bir tanesi dahi yerleşememiş. Rezerv alanında da aynı şekilde bize rezerv alanının yapılacağı ifade edildi. Fakat daha sonradan rezerv alanı yapılmadı. Burada ayrı bir e, mantıkla hareket ediliyor ve e, üzülerek de görüyoruz ki tamamıyla siyasi hareket ediliyor. Ve herhalde şu an rezerv alanının olmadığı tek ilçe Nurhak maalesef.